Nesi var Hürrem'in?
Sultanım biraz korktu da rahatsızlandı.
Neden korktu?
Hünkârımıza maazallah şey sultanım,
Söylesene, ne oldu?
Sadıka Hatun hünkârımıza hançer çekmiş. Öldürmeye teşebbüs etmiş.
Ne? Ne diyorsun sen?
Hünkârımız da yakaladığı gibi savurmuş atmış. Sadıka Hatun Macarmış. Macar kralı Layoş tarafından gönderilmiş sarayımıza intikam alması için.
Koynumuzda yılan beslemişiz. Daye sen nasıl fark etmedin?
Sultanım, İbrahim Paşa hareme soktu onu. Nasıl şüphe ederim?
İbrahim Paşa. Ah Paşa, nasıl yaparsın bunu?
Sultanım, İbrahim Paşa ne bilsin? Şehzadelerimizi yangından kurtardı ya. Siz de bahşişe boğdunuz. Cariyeniz de yaptınız.
Sadık adını siz koydunuz sultanım.
Hünkâr,
Biz de güvendik.
hünkâr. İnanmayın. Yalan. Pargalı, Pargalı, pa, Pargalı yaptı.
Hadiselerden dolayı çok korktu. Sayıklıyor.
Süleyman.
Şşş, tamam. Geçti, kabus gördün.
Sakın bırakma beni. Hep yanımda ol.
Şşş. Tamam, merak etme. Geçti. Ben buradayım. Bana hiçbir şey olmayacak.
Sultanım. Sultanım.
Sultanım.
Dokunma bana! Sen yaptın! Hayır! Senin yüzünden!
Sen dışarıda bekle. Sultanım yapma. Böyle devam edersen başka bir şeyin olduğunu anlayacaklar.
Söyle. Sen yaptın değil mi? Sen İbrahim'e söyledin Leo'yu. Neyle satın aldı seni? Kaç altına sattın beni?
Tamam. Vur bana. Haklısın. Ama benim günahım yok. Birileri Leo'dan mektubu alırken görmüş beni. İhbar etmiş. İbrahim Paşa çağırdı. Mektubu yakaladı üzerimden. Sonra da git bunu Hürrem'e ver dedi. Buluşunca yakalayacaktı sizi. Lakin sen gitmedin. Hatırla, ben de engel oldum gitmene. Sonra da odanı arattı bana. Leo'nun resmini buldum.
Onu da verdin hemen.
Zinhar vermedim. Aksine yaktım ben resmi. Yemin ederim. Hem ben Rusça biliyorum. Nenem Rus'tu benim. Kötülüğünü isteseydim daha ilk baştan yapardım bunu.
Neden söylemedin bana? Ben bir yol bulurdum.
Paşanın sözünden nasıl çıkardım? Öldürecekti beni, korkuyordum. Ben seni korumak istedim sultanım.
Nesi var bunun?
Hünkârımız olanlara üzüldü. Gebe de olunca hassas tabii.
Düşündükçe fenalaşıyorum daye. Katili kendi ellerimle gönderdim aslanıma.
Neyse ki bertaraf edildi sultanım. Üzülmeyin. Ayşe Hatun'un katili de oymuş. Allah hepinizi korudu.
Validem, duydunuz değil mi olanları? Sabaha zor ettim geldim.
Biliyorum. Sen hadiseyi tamamen gördün mü?
Yok. Ben saraya döndüğümde yakalamış zindana atıyorlardı. Büyük felaket atlattık validem. Meğer bir şeytanmış o hatun.
Sultanım, hünkârımız sizi has bahçede bekliyor. Galiba o ressam gelmiş.
Ne diyorsun sen Sümbül Ağa? Ne ressamı?
Hünkârımız git haber ver diye buyurunca ben de ressam Leo geldi sandım.
Sümbül Ağa. Seni öldürürüm şimdi. Çık dışarı!
Sultanım af buyurun, ben ne dedim şimdi?
Defol!
Sultanım.
Seni bundan sonra bu daireye girmekten men ediyorum. Yasak. Anladın mı?
Siz bana güvenmeyin. Ben yalan söylemedim. Sizin için buradaki mektubu bile yaktım. Ben hep sadık kaldım. Tehdit ettiler. Rüşvet verdiler. Ama satmadım sizi. Ben şehzadelerimizin başına bir şey gelmesin diye kolladım. Sultanım dedim. Daha ne yapayım? Öleyim mi? Emir ver canımı alsınlar.
Hünkârım beni Hasbahçe'de bekliyor.
Sultanım.
Beni affedin. Yüzüme bakmadan çıkmayın. Size sığındım.
Hünkârım.
Hürrem. Nasılsın bu sabah? Hı?
İyiyim hünkârım. Sizin huzurunuzda olunca her şey daha iyi.
Gel. Bu atı senin için seçtim. Sana hediyemdir. Sevmedin mi?
Sevdim. Çok sevdim. Adı ne?
Adı yok. Senin adın, adını sen koy.
Aşık olsun.
Olsun. Hadi gel.
Hazırız. Hadi çıkalım bahçeye.
Ben seninle gezemem anne, kılıç talimim var.
Sultanım.
Gülşah, iyileşmişsin.
Şehzadem.
Mustafa, sen git talimine başla. Ben birazdan geliyorum.
Sultanım. Kulunuz, kölenizim. Affedin.
Bu son Gülşah. Bir daha benden habersiz başına buyruk hareket edersen seni korumam. Atarım kurtların önüne.
Çok güzel asil bir at. Aşık, çok değerli. Teşekkür ederim.
Senin bana verdiklerinin yanında hiçbir şeyin kıymeti yok. Sen bana önce huzur verdin. Sonra aşk verdin. Sonra evlat verdin.
Canımın sultanı. Saadetiniz için cehennemde yanmaya razıyım.
Baba,
Söyle aslan parçası.
ben seninle ata binmek istiyorum.
Bugün olmaz. Mühim işlerim var. Lakin yarın bineriz.
Güzel at. O mevzu kapandı Hürrem Hatun. Zira açılması kimsenin faydasına değil.
Hünkârıma söylemeyecek misin? Beni yok etmek istemiyor musun?
Hayır, söylemeyeceğim. Lakin senin için değil. Hünkârıma olan sadakatimden dolayı. Böyle bir rezillikte kalbinin kırılmasını, yüce onurunun zedelenmesini istemem.
Zalimsin İbrahim. Katilsin, korkunçsun. Sende hiç vicdan yok.
Evet zalimim. Bana istediğini söyle Hürrem Hatun. Beni yaralayamazsın. İstediğini söyle. Hünkârımın gözünden düşüremezsin beni. Ve hiçbir zaman unutma ki ben senin hayatını kurtardım. Şu anda aldığın her bir nefesi bana borçlusun. Şehzadelerin de hayatta kalacak. Onların da hayatını bana borçlusun. Bunu asla unutma.
Döktüğün kan elbet bir gün seni de boğacak. Sen de bunu unutma.
Paşa beni görmedi mi? Yüzüme bile bakmadı. Bir şey mi oldu acaba?
Bana hürmetinden bakmamıştır. Ne olacak başka Hatice? Senin bu vesvesenden yoruldum.
Validem, Hatice Sultanım haklı. Hiçbirimize bakmadan geçti gitti. Bence Hürrem'le karşılaştı. Hünkârımızla at gezisine çıkmışlar.
Hürrem Sultanım, Valide Sultanım sizi çağırıyor. Bahçede yemek hazırladık.
Git başımdan.
Validem, Hatice Sultanım, Sultanım, afiyet olsun.
Gel otur, birlikte yiyelim.
Solgun görünüyorsun. Daha iyi misin?
Şükür iyiyim. Hünkârım bana bir at hediye etti. Adına Aşık koydum.
<laughs> Aşk, aygır adına kadar düştü mü?
Aşk beni nereye koyarsan orada yaşar sultan. O kadar güzel bir at ki görünce aşık oldum.
Hadi soğutmayalım yemeğimizi, afiyet olsun.
Sultanım, size yeni bir nedime lazım. Değil mi validem? Şöyle güzel, zarif.
Bu meseleyi unutalım lütfen. Kötü şeyleri hatırlamak istemiyorum. Senin sağlığın için de faydası olur. Gebesin. Yapma.
Unutmam çok zor sultanım. Hep hatırlıyorum. Validemin o katili nasıl hazırlayıp has odaya yolladığını. Sizin sarayınızda hünkârımıza nasıl sunduğunuzu unutamıyorum.
Hürrem Hatun, terbiyeni takın. Bu nasıl bir konuşma? Karşında harem kalfaları yok. Hemen kalk bu sofradan.